Onu ne uğradın Deniz, çabuk gel çabuk, 10 tane gel. Lan ver lan şu silahı elime. Oğlum benim bu silah tekli tekli sıkıyordu. Şimdi niye? Pompalı mıymış tam bu elimdeki? Oğlum daha deminden mermin yok dedi bana. Niye böyle bir şey yaptı bu?
Kötüsün.
Bu ne? Almıyorum onu. Hadi alayım bari, bundan da çıktı.
Serkan yani.
Sana
Aslında yolu da takip etsem daha mantıklıydı ama ben neden böyle bir... Serkan bana hiç engel <laughs> olmuyorsun, ben değişik hareketler sergiliyorum.
haritayı hiç açmıyorum ki ben.
Evet.
Yani buradan nasıl gitme, Allah belanı vermesin seni. Ya ben ne dedim ya?
Evet.
0.01 mi dediydim ben? 0.02 mi dediydim?
Evet.
Düzelt canım şimdi onu sen.
Hiçbir şey yapamıyorum arabaya.
Ben içinde olduğumdan olabilir belki.
Ha evet. Dur şimdi. Tamam. Lan lan lan.
Ya.
<laughs> Müthiş ya.
Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum ama.
Aa, yine ben de yapamıyorum.
Sallanıyor o yüzden mi acaba?
Büyük ihtimalle o yüzden. Ha, durdu.
Heh, geldi.
Olacak bu sefer. <laughs> Oldu.
Kafayı yersin ya.
Benim şampuanı 1000 olacak ya yakında.
Şampuan.
Şampuan.
<laughs>
Haldır şaldır. <laughs> Ya oğlum buna niye bu kadar güldük ya?
Ama ağzına sıçtın ya. Buradan mı indiriyorduk lan direkt? Senin indireceğim motoru sikeyim.
Kardeşim motor eksiğimiz mi var sanki?